Şampiyon olduğumuz Beşiktaş Galatasaray maçı iki bin üçteki, yani o yüzüncü yıldaki şampiyonluk maçı unutulacak bir maç değil. O maç da yani en önemli maç belki de oynadığım şu ana kadar o maç. Çünkü tarihi bir maçtır o. Golü de benim atmam o maçı tamamen perçinledi böyle. Herhalde unutamadığım maç dersek yani o maç e, çok uygun olur şu anda e, bu soru için. Ya çok etkili oynadığım maç var. Çok yani genelde ben futbol oynarken hep hatasız oynadığım maçlara bakarım. Yani acaba ne kadar hatasız oynayabilirim, pas hatası yapmadan bütün riskleri aldığımız için biz ön bölgede. En hatasız oynadığım maç, e, valla Almanya milli maçında çok hatasız oynamıştım diye düşünüyorum. Türkiye-Almanya milli maçı vardı Almanya'da. O maçta neredeyse sıfır hatayla oynamıştım. En kötü oynadığım maç, İnönü'de bir Beşiktaş-Trabzon maçı oynamıştık karlı havada. Ee, Trabzon bizi yenmişti galiba. Tam hatırlamıyorum İnönü'deki bir maçta. Karlı bir havaydı. iki bir mi? Öyle bir mağlubiyetimiz vardı. Karlı bir hava. O maçta çok inanılmaz kötü oynamıştım ya. Onu hep aklımdadır o yani. Çok hiçbir şey yapmamıştım o maçta. Çok kar yağıyordu falan. Herhalde üşüdüm falan ondan bilmiyorum ama devrede çıktım zaten. Hiçbir şey yapmamıştım o maçta. Benim en çok etkilendiğim stat İnönü Stadı. En çok futbol oynamaktan zevk aldığım stat, yani en çok çıkıp oynamayı sevdiğim, o seyircinin önünde oynamayı sevdiğim stat İnönü Stadı'ydı.